Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Kıymetli arkadaşlar, kitabım geldi. Haşiyetü's Savi isimli kitap. Tefsiri Celaleyn üzerine yazılmış. Artık dersleri kitaptan yapmayı uygun gördüm. PDF'e alışamadım bir türlü. PDF bana, yani derse odaklanamıyordum. Bir de bereketi olmuyor. Bu yüzden bereketli olsun diye kitap sipariş ettim. Artık derslerimizi inşallah bu kitaptan yapacağız. En son Bakara suresi 177. Ayette kalmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Leysel birre en tuvellu vucuhakum qibelel meşriqi vel mağribi velakinnel birre men amene billahi diye devam ediyor. Ayette leysel birre, iyilik değildir. Ne değildir? En tuvellu vucuhakum, yüzlerinizi çevirmeniz değildir. Nerede? Fi salati, namazda. Nereye döndürmeniz değildir iyilik yüzlerinizi? Qibelel meşriki vel mağribi, doğu ve batıya yönüne, yani doğu ve batı yönüne doğru namazda yüzlerinizi çevirmeniz iyilik değildir. Şimdi bu ayeti bir anlamamız gerekiyor ki Müfessir Hazretleri orada onu söylüyor. Ne diyor bu ayet? Nezele, nazil olmuştur. Radden alel Yehudi ve Nesara. Bu ayet Yahudi ve Hristiyanlara reddiye olsun diye indirilmiştir. Yani onların söyledikleri ki haythu za'amu, onlar şöyle ki iddia etmişlerdir. Zalike, yani iyiliğin doğuya veya batıya dönmenin olduğunu iddia etmişlerdir. Ama iyilik doğuya ya da batıya dönmek değil, belki Allah'a, ahiret gününe, meleklerine, bütün kitaplarına, peygamberlerine inanmaktır diye devam edecek. Şimdi şuradaki haşiyede kıymetli arkadaşlar diyor ki fakat za'amel en-nasara, bu Hristiyanlar iddia etmişlerdir ki ennel birre fi istikbali ciheti tulu'i şemsi, yani iyiliğin şuraya yönelmek olduğunu, cihete tulu'i şems, ciheti tulu'i şemsi, yani güneşin doğuş yerine dönmenin, doğuş yerine doğru dönmenin olduğunu söylemişler. Yani bizim kıblemizin doğru olduğunu söylemişler. Ve za'mel Yahudu, Yahudiler ise şunu iddia etmiş. Ennel birre fi istikbali beytil makdisi, Kudüs tarafına doğru yönelmenin iyilik olduğunu söylemişlerdir. Bir başka bir görüşe göre de kıyle ne diyor? Nezelet radden alel müslimine, bu ayet Müslümanlara bir reddiye olmuş olsun diye indirilmiş ki ve kanu fi sadril İslami, Müslümanlar İslam'ın başlangıcında umiru bil imani billahi, Allah'a iman etmekle emrolunmuşlar. Ve salati, fakat sadece namazla Kılmakla emrolunmuşlardır. Li eyyi cihetin kânet, hangi yöne olursa olsun. Dolayısıyla mana şöyle olur. Leysel birru kema ta'tekidune, iddia ettiğiniz ve düşündüğünüz gibi iyilik ne değildir? Ennehu maksurun alel imani ve salati fakat. Sadece namaz kılmak, iman etmekle sınırlıdır değildir. Bel huve min cemii hadel hisali, belki iman nedir? Bu sayılan özelliklerin tümüdür. Ki ileride ne diyor? Men amene billahi vel yevmil ahiri vel melaiketi vel kitabi diye devam ediyor. Şimdi burayı anladık. Dedi ki Yahudiler hakkında inmiş bu ayet ve Hristiyanlar hakkında. Ne demişti ayetin öncesinde? İyilik namazda yüzlerinizi doğu veya batı tarafına döndürmek değildir. Velakinnel birre, ancak iyilik nedir? Yani bak ne diyor burada? Zal birri diyor. Zel bir, yani iyilik sahibi, iyilik eden kimse budur. Şimdi şöyle denilmez arkadaşlar. İyilik Allah'a iman eden kimsedir denilmez. Çünkü men kimse diyoruz. Bu yüzden burada müfessir hazretleri mana müstakim olsun diye ne yapıyor? Velakinnel birre, yani velakinne zal birri. İyilik eden kimse şudur ki men, o kimsedir ki amene, iman etmiştir. Billahi Allah'a iman etmektir. Vel yevmil ahiri, ahiret gününe iman etmektir diyor. Şimdi bu bir kelimesi kıymetli arkadaşlar. Ve kuri'e bi fethil ba'i velakinnel berre şeklinde geliyor. O zaman mana nedir? Eyl barre şeklinde olur. Yani ismi faildir. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı olmaz. İşte iyilik eden kimse kimdir? Men amene billahi. Allah'a iman eden kimsedir. Daha vel yevmil ahiri, ahiret gününe iman eden kimsedir. Vel melaiketi, meleklerine, vel kitabi, kitaba, yani eyil kutubi, tüm kitaplarına iman edendir. Ve nebiyyine, ve peygamberlere iman edendir. Ve atel male, ve malı verendir. Ala, yani burada ma'a, şuna rağmen, ma'a hubbihi, yani ma'a hubbihi, hubbi şahsi lehu, o mala. Yani o şahsın malı sevmesine rağmen malı vermesi iyiliktir. Ve atel male, malı vermesi, ala ma'a rağmen, hubbihi, o malı sevmesine rağmen, lehu o malı ya da o şahsın o malı sevmesine rağmen o malı infak etmesidir demek istiyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar, ey birri şurada ne diyorduk? Velakinnel birre diyorduk. Ey zel birri diye. Yani iyilik eden kimse diye işaret etti. Çünkü diyor ki kuddire za, burada za Takdir edildi. Yani iyilik eden kimse denildi. İşareten ila enne men ittasafe bihazihil hisali, şuna işaret etmek için o kimse ki bu özelliklerle, sayılan bu özelliklerle vasıflanan kimse yusamma barren la birren. O kimseye iyilik denmez, iyi kimse denir. Bu yüzden böyle müfessir hazretleri bunu yaptı. Demek ki böyle yapan, durumu böyle olan bir kimseye biz iyilik demiyoruz. Ne diyoruz? Biz iyilik sahibi diyoruz. Dolayısıyla burada müfessir hazretleri burada zal birri demek zorunda kaldı. Ve aynı şekilde malı dedik, sevmesine rağmen o malı verendir. Ve kime? Zevil kurba, yakınlarına. Zevil kurba yani yakınlık sahibi, yani el karabet, akrabalarına verendir. <clears throat> Evet. Vel yetama, ve yetimlere verendir. Yetimler kimlerdir arkadaşlar? Yani yetim, fakir yetimlere verendir. Ki onlar söylüyor zaten. Minhum ve hum men mate ebuhum kable buluği. Daha reşit olmadan, daha buluğ çağına ermeden önce babası ölen kimselere yetim deniliyor. Dedik işte bu kimdir? Allah'a, ahiret gününe, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, malı çok sevmesine rağmen yakın akrabalarına ve yetimlere ve miskinlere vermek iyiliktir. Miskin demek fakir, muhtaç anlamına geliyor kıymetli arkadaşlar. Ve bne sebili, ve yol oğluna. Yol oğluna. Şimdi yol oğlu kimdir bunlar? Yani el musafire, misafirlere, yolda kalmışlara ne yapmaktır? Vermektir. Ve sailine, isteyenlere, yani et talibine, isteyenler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Mutlak olarak ne diyor bak? Mutlak olarak bırakmış. İsteyen ne isterse istesin. Yani lima fil hadisi, çünkü hadiste geçiyor. A'tu es-saile velev ca'a ala feresin. İsteyene verin, her ne kadar o gelen kimse bir at üzerinde gelse bile. Yani zenginlik emareleri bulunsa bile isteyene verin. Aynı şekilde dedik iyilik yetimlere, miskinlere, yolda kalmış olan misafire, isteyen kimseye ve bir de ve fî fekkir rikabi, bu boyunları azat etme uğrunda ve boyunları azat etmektir. Oldu mu? Boyunları azat etmek. Boyunlar da yani burada köleler anlamında kıymetli arkadaşlar. Burada boyunlar köleler diyeceğiz. Yani o köleler ki azat etmek için iyilik onlara vermektir. Yani el mukatebine vel esra. O köleler ki ya efendisiyle belli bir ücret karşılığında serbest kalması için anlaşılma yapılmış mukatebin dediğimiz onlar bunlardır. Mukateb demek yani efendisiyle diyor ki mesela sen beni 400 dirhem karşılığında ben seni esir bırakırım. O ona bir anlaşma yapıyor. 400 dirhemi getirdiğinde bu kimse hür sayılıyor.
İşte bunları azat etme uğrunda harcayan kimsedir. İyi kimse. Bir de vel esra, esirlikten kurtulması. Yani ve fi fekkil esra, esirlerin kurtulmasında harcayan kimse bu iyi kimsedir. Ki onunla mesela nefislerini kafirlerden kurtarsınlar. Burada kafirlerden bahsetmiyor kıymetli arkadaşlar. Burada yani Müslümandır mesela. O Müslüman kafirlerin elinde esir olarak düşmüştür. İşte bir kimsenin gidip bunu kurtarması iyiliktir. Ve akâme salate, namazı kılmaktır. Ve âte zekate, zekatı vermektir. Ama hangi zekat? El mefrudata, farz olan zekatı vermektir. Peki ondan önce de ne geçti? Ve âtel mâle alâ hubbihi dedi. Malı dedi sevmesine rağmen o malı vermesidir demişti yakınlarına. Ondan önceki bahsedilen diyor. Ve mâ kablehu, ondan önceki nedir? Fit tatavvu'i, nafile, yani gönülden yapılan şeye şamil geliyor. Bu ise farz olan zekattan bahsediyor. Oldu mu? Aynı şekilde vel mufune. Vel mufune kıymetli arkadaşlar, bu kelime şöyle yapalım. Bu kelime şeyin üzerine atıftır. Hani men amenin üzerine atıftır. İyilik nedir? İyilik, iyi, yani iyilik dedim. Velakinnel birre, lakin iyilik yani iyi kimse. Hani dedik Allah'a iman eden ve o müminlerdir ki el mufune, sözlerinde duranlar. Bi ahdihim, sözlerine, izâ ahedu, verdikleri zaman bir söz. Kime? Allah'a, ya insanla Allah'a ya da evin nase, insanlara veyahut Allah'a söz verdikleri zaman sözlerinde duran vefakarlık göstermek iyiliktir. Ve sabirine. Buraya geçmeden önce şu haşiyeyi okuyalım kıymetli arkadaşlar. Mufune bi ahdim demek yani vehum izâ vaadu encezu. Bir söz verdikleri zaman yerine getirirler. Ve izâ nezeru evfu, yine bir şeyi nezrettikleri zaman vefakar davranıp yine onu yerine getirirler. Ve izâ halefu, bir şeye yemin ettiklerinde lem yahnesu fi eymanihim. Yeminlerinde günahkar olmazlar. Yani yeminlerini bozmazlar. Ve izâ kalu sadaku fi akvalihim. Bir şey söyledikleri zaman sözlerinde doğru söylerler. Ve izâ tuminu, kendilerine bir şey emanet edildiğinde lem yehunu, hıyanet etmezler. Dolayısıyla vel mufune kelimesi ma'tufun ala men amene. Men amenin üzerine atıftır. Ki takdir de şöyle olur. Velakinnel birre el mu'minunel mufun. İyilik, o iyili yani iyi kimseler kimlerdir? O sözlerinde duran müminlerdir ki devam ediyor. Tamam mı?
Devamında iyilik dedik. Sözünde ve sözü verdiği zaman sözünde durmaktır. O sözü de ya Allah'a ya da insanlara veriyor. وَالصَّابِرِينَ, şimdi kıymetli arkadaşlar bu kelime ne diyor? Nasbun alel methi. Meth üzerine, yani övmek üzerine mensup olmuştur. Yani ne demek istiyor nasbun alel methi? Bundan önce bir fiil vardı. O fiil hasfe gitti. O hasfe giden fiil bunu mensup yapıyor. Yani Allah burada emdehu fiili vardır. Nasbun alel meth çünkü meth üzerine mensuptur. Kim söylüyor bunu? Allah söylüyor. Yani ben, Allah diyor ve sabirin ve sabredenleri ve sabretmektir. Sabredenler diyor yani emdehu es-sabirine. Sabredenleri övüyorum. Nerede? Fil be'sai, darlıkta, yani şiddetil fakri. Çok fakirlik, çok fakirlikte ve darrai, sabredenler daha çok darlıkta, fakirlikte ve darrai yani eyl meradi, hastalıkta ve hinel be'si, sıkıntı esnasında, yani savaş esnasında diye tefsir etmiş burada. Vakte şiddetil qitali fi sebilillahi. Allah yolunda kital, savaşın şiddetlendiği zamanda da sabreden kimseleri ben övüyorum. İşte bunlar ulaikel mevsufune bima zukire, bu zikrolunan şeylerle vasıflanan kimseler, yani Allah'a, ahiret gününe, kitabına, meleklerine, peygamberlerine, malı sevmesine rağmen infak eden, yakınlı akrabalarını infak eden kimseler, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, isteyenlere, köle azat etme uğrunda malını harcayanlara, namazı kılıp zekatı verenlere, söz verdikleri zaman sözünde duranlara, darlıkta, hastalıkta ve savaş esnasında sabredenler, işte bunlar ellezine sadaku, onlar ki doğru olan kimselerdir. Nerede doğrular? Fi ey imanihim, imanlarında doğru olan ya da ev iddiail birri, iyilik iddiasında bulunmalarında doğru olan kimselerdir. Yine bunlar ve ulaike, bunlar humu, işte onlar nedir? El muttakune, sakınanlardır. Kimden? Allah'tan. Oldu mu? Anladık herhalde ayeti. Dolayısıyla buradaki iddia ilbir, hani diyor iyiliği iddia etmede, haşiyede de diyor ki yani burada femâne sıdkı huna fil akval, yani es-sıdku fil akval, yani sözlerinde doğru kimselerdir. Bunlar bir şeyden haber vermişlerse onlar o sözde doğrudurlar. Münafıklık yapmazlar. Kıymetli arkadaşlar, bu ders burada kalsın bugünlük. İbareyi de okuyayım size bir kere. Leysel birre en tuvellu vucuhakum fis salati qibelel meşriki vel mağribi Nezele redden alel yehudi ve nasara haythu za'amu zalike. Velakinnel birre ey zel birri ve kuri'e bi fethil ba'i eyl barre. Men amene billahi vel yevmil ahiri vel melaiketi vel kutubi ey vel kitabi ey el kutubi ven nebiyyine ve atel male ala ma'a hubbihi lehu zevil kurba eyl karabeti. وليس واليتامى والمساكين وابن السبيل المسافر والسائلين الطالبين وفي فك الرقاب المكاتبين والأسرى وأقام الصلاة وآتى الزكاة المفروضة وما قبله في التطوع والموفون بعهدهم إذا عاهدوا الله أو الناس والصابرين nasbun alel methi ya da nusibe alel methi de diye okuyabilirsiniz. Fil be'sai şiddetil fakri ve darrai eyl meradi ve hinel be'si vakte şiddetil qitali fi sebili lahi. Ulaikel mevsufuna bima zukirellezine sadaku fi imanihim ve iddiail birri ve ulaike humul muttakun. Allah'a.